Kerem oyuncak arabasının boyunu 10 santimetrelik bir cetvelle aşağıdaki gibi ölçüyor. Bu arada arkadaşlar bakın burada ufak bir bilgi vermiş. A kök B şeklinde verilen sayılar A'nın karesi alınarak kök içine gelir bu. Kök içinde de A kare ile B'yi çarparsınız. Örnek 3 kök 2, 3 içeriye 9 diye girer. Kök içinde 9 çarpı 2 olur. Bu da kök 18 olur. Bu şekilde bir ifade vermiş. Yani soruyu bu teknikle çözeceğiz anlamında bir bilgi. Devam ediyorum. Buna göre oyuncak arabanın boyu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakın burada 2. Şurada da dikkat edin. Şuradan bir çizgi attığımda şöyle 8,5 gibi düşünelim. 8,5. 8,5'tan 2'ye kaç vardır? 8,5'tan 2 çıkarın. Şuradaki mesafe 6'dır yani. 6,5'tur. 8,5'tan 2 çıkarsa 6,5 kalır. Yani bu arabanın boyu 6,5. Şimdi bakacağım 6,5'a en yakın olan sayı hangisi ise cevap odur. Şimdi 4 kök 2 bakın. 4 kök 2. Ne demiştik? 4 kere 4 16 diye girer. 16 çarpı 2 eşittir 32 olur. Şimdi 32 kök içinde tabi. Ne ile ne arasındadır? Hangi iki tam kare sayı arasında? Kök 25 ile kök 36 arasındadır. 32 ile 36 arasında 4 fark vardır. 32 ile 25 arasında 7 fark vardır. Yani bu 36'ya daha yakın bir sayıdır. 6'ya yakın bir sayıdır. Bakın 6'ya yakın. 5'ten büyük 6'ya yakın. Yani 5,7 gibi bir şey. 5,5'u geçmiş bir sayıdır bu. Bunu 5,7 gibi kabul ediyorum. 5,8 de olabilir. 5,9 da olabilir. Önemli değil. 2 İçeriye ne diye girecektir? 4 çarpı 10 şeklinde. Hani 2'nin karesini alıp kök içine atıyorum. 4 kere 10 40. Kök 40 arkadaşlar. Kök 40 neye eşittir? Kök 36 ile kök 49 arasındadır. Bakın 36'ya yakındır. Hani 36'nın kökü 6. 36'dan hani 6'dan biraz büyüktür. 6,2 ya da 3 gibi kabul edebiliriz. 6,3 diyelim buna da. 6,2 de diyebilirsiniz. 6,4 de diyebilirsiniz. Çok önemli değil. Zaten çok bakın farklar var. Şu an cevabın bu olmadığını anlamış oldum ben. Çünkü 6,3 6,5'a daha yakındır. Şimdi 5 5 kere 5 25 çarpı 3 75. Bakın kök 75 bayağı bir uzaklaştı. Kök 75 çok uzaklaştı bizim sayımızdan 6,5'tan. Neden? Kök 75 kök 64 ile kök 81 arasındadır. 64 8'dir. Yani 8'i geçer. Olmaz. Bana 6,5 lazım. 7 de bakın 7 kere 7 49. 49 çarpı 2 98. Daha da uzaklaştım arkadaşlar. Bunların ikisi de olmaz. O yüzden en yakını 6.3, 6.4 her neyse cevabım Bedirne oluyor bu yüzden arkadaşlar.